Hemmelere salam dostlar. Biz bugün Munawwar ablalara, T K M Visa'nın müşterisi Munawwar hanımlara ziyarete geldik. Abla, gowy ýagdaýlaryňyz?
Çok şükür. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk.
İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok şükür. Buralarda artık bizim memleket oldu. <laughs> İşten çıktık.
Aynen.
sekiz saat çalışıyoruz. Bizde şu an saat üç. Saat ikide işimiz bitiyor. altıda başlıyor. Birinci smendeyiz. Birinci nöbetteyiz.
İş ýagdaýy nähili abla? Kynmy ýa agyr bolýarmy? Iş sagatlaryňyz aýakda geçirýäňizmi ýa dynç alýaňyzmy arasynda?
İş saatimiz sekiz saat iş. dört saatten sonra yarım saat pirikür var.
Mhm.
Güzel çalıştığımız için biz bize on iki saat de veriyor artık.
Hmm. Gaty gowy.
Ee, iş olduğu zaman benim işim наклейка yapmak.
Işiňiz näme? Iş näme iş etýäňiz? Hmm.
Только наклейка yapıyorum. Только наклейка. Eşim yanımda.
Mhm.
Böyle brigada komandamız var.
Ha.
E, kim ne kadar sayısına göre iş veriyorlar. Biz şu haftalık haftalık bir günlük bir günlük sayma oluyor.
Mhm.
Haftalık gösteriyor.
Mhm.
Hangi haftada kim çok yaparsa ona göre iş veriyor işte.
Aýlygyňyz nähili, özüňize ýetýärmi, artdyryp bilýäňizmi ýa?
Çok şükür. Çok şükür. Yanvardan başlap zam koydular normalde.
Ha.
İş saatinize göre para alıyorsunuz.
Hmm. Hmm. Izin ýagdaýy nähili?
Çok şükür öyle.
Izin ýagdaýy özüňe baglymy ýa?
Ee, grafik var bizde şöyle.
Mhm.
Hafta iç e, normalde beş gün iş gün olman lazım, olması lazım.
Hmm.
Bizde subota günde iş olduğu zaman çağırıyoruz diye hafta içi izin var.
Hmm.
Bir gün bana, bir gün size, bir gün ona, bir gün ona öyle ama biz şu an e, izin istemiyoruz.
Hmm. Hmm.
Haftanın altı günü çalışıyoruz.
Ine. Dogry, tüweleme, gaty gowy.
<laughs> Ne yapacağız? <laughs> Öyle.
Hawa. Ee, peki galýan ýeriňiz nähili, ýaşaýan ýeriňiz gowumy, iş berýärmi ýa özüňiz zat etýäňizmi?
İş e, geldiğimiz zaman iş kendisi обеспечить ediyor.
Mhm.
E, hostelden yer veriyorlar. Hepsi sağ olsun koordinatör oluyor.
Mhm.
Koordinatör mü? Evet, koordinatör.
Koordinator. Mhm.
Koordinatör bizim peselimizi, bizim banka şotumuzu, her şeyi onlar yardım ediyorlar.
Hmm. Mhm.
Onlar yerleştiriyorlar. Parasını da maaşından kesiyorlar. Kaldığın yere ucuz şeyden
Ha. Mhm. Yani ekstra fatura zat diýip töläňizok, diňeje şoň içinde hemmesi.
veriyorlar. Kaldığımız yer içinde hepsi işte on bir slot mu öyle bir şeydi gününe.
Hmm. Mhm.
Sağ olsunlar bize e, oda ayarladılar. Öyle odaya taşındık. Şimdi kendi evimiz var çok şükür.
Ha, tüweleme.
Kendi <laughs> odamız var.
Gaty gowy. Mhm.
Şurada işe yürüyerek gidip geliyoruz.
Hmm. Bir de zat sorajakdym. Boş wagtlaryňyz näme etýäňiz? Sosial haýatyňyz nähili gidýär?
Boş vaktimde şu park var. Çok güzel evimizin yanında.
Mhm.
Eşimle beraber parkı <laughs> geziyoruz. Yürüyüş yapıyoruz.
Evi hiç kilitlemiyoruz burada. Hiç kilitlenmiyormuş burada.
Mhm.
Bahçelerde geyik, geyikler falan geziyor burada.
Güzel.
Şurası dere.
Mhm.
Bakın şu var ya. Şu derede durnalar geliyor.
Mhm.
Ördekler zaten hep var.
Mhm. Yani haladyňyz.
Okulda evet küçücük çocuklar bile kendileri gidip geliyorlar okula. Herkes çalışıyor.
Hawa, sakin, owadan ýer.
Aynen sakin. Kimseyle kimsenin işi yok.
Mhm.
Sen Türkmensin de sen Özbeksin de öyle millet ayrımcılık falan hiçbir şey yok.
Hmm.
Herkes elinden gelen yardım etmeye çalışıyor.
Takım Visa'yı öneriyor musunuz?
Ee, şöyle takımı Visa'ya başvurduğum zaman ilk sorum şu olmuştu. Ee, evet kaç insan gönderdiniz?
Mhm.
Onlar şu an nerede, ne iş yapıyor dedim.
Mhm.
Sağ olsunlar çok iyi ilgilendiler.
Mhm.
Oradan gönderdi, buraya gelip önümüze çıktı, sahiplendi, misafir etti. Hep arabayla getirip koydular.
Hmm.
Çok sağ olsun.
Hmm.
Takımı Visa'dan buradayım.
Doğru. Mhm.
Buradayız eşimle beraber. Gelmek isteyen rahatlıkla güvenebilir. Sağ olsunlar. Hep yanımızda oldular. Heh, bugün de sağ olsun bize haber almaya gelmişler.
Oo. <laughs> Aynen.
<laughs> Önce Allah'a güvendim. Ondan sonra size güvendim. Çok şükür Allah beni her zaman iyi insanlarla karşılaştırdı.
Görşüňiz ýaly dostlar, sizem Polşada iş wizasyny almak isleýän bolsaňyz, arkaýyn T K M Visa ýazyp bilersiňiz.